<gasps> Çalamadık. 150 gold veriyor. Shutdown veriyor.
Ben adamın kuşunu aldım. Bir de mid 2'yi açtım. Urgot çok fet lan oha.
İyi. Ha, Urgot falan kolay da Master Serçe ya. Adam sonra adamda 2K para falan var.
Ya ben aslında Rabadon bitirsem direkt çok worth olabilir de Zhonya mı alsam niye düşünüyorum ya. Rabadon bitirsem fenasal vururum yani.
Zhonya boş ya.
Zhonya fena güzel item oluyor da.
Sen Zhonya basıyorsun, Master Lee West alıyor, sonra başında bekliyor, ölüyor.
Ya Sign Reverse'ün artı Urgot ultiye falan filan kullanabiliyorum da.
Aa, Urgot'u keselim. Balon çıkan çıkmaz yapsak aslında.
Ya Shen bir gitsene kardeşim ya. Sal işte baba ya. Aynen Baron gel. Ya Baron. Ben başta geliyorum, tepe atacağım Rabadon'u bitirip.
Ölüm balonu bu ya, bakalım.
Gel gel.
Master Yi bundan yürüyecek, Gromp'a bakacak, sonra bize bakacak.
İzle o zaman. Önce Master'ız.
Niye buraya attım, şuraya atsaydın, ne yapıyorsun?
Ha, görmedim ha.
Sen tamamen belli ettin yerimizi.
Ondan bu Bronzelo da o teleportu güzel lane ittirtme teleportu deriz. Shen ne yapıyor? Çekti sağa.
Daha yapıldı.
Geliyorlar Aral.
Aldık artık ya herhalde.
Ben side'e geçiyorum ya. Aa. Dakika gel gel.
Ben B'yi koydum ya öğlendim. Adam Master Yi anla B atlamış.
Ney?
Master Yi B atlamış. B. B şey. Niyeyse.
Oha evet lan.
Bir saatte beri o itemlerle takılıyor.
Bir anda alacak itemleri, sürpriz yapacak.
Niyeyse.
Güç patlaması gibi.
<chuckles>
Onu derken yeniledikten sonra ananı sikim. Onu derken yayınladıktan sonra erkekler. Gayet erken açtık bence. İşte sıkıntı. Ekran kartını güncelledin. Ekran kartını <laughs> güncelledin diye bir şey oldu. F5'le.
Ya yapma. Aa! Zonya'm olsaydı şu an kurtarmıştım. Aral'ı reportlayacağım ben.
Adam almış Quincy'yi.
Ne yapacağız şimdi Aral? Yandık.
Tiamat kullanmasaydım keşke ya. Neyse belki.
Aral sen buldum diğer harfi. Ş.
Hangisi? Şey.
Çok şahvetli.
Ben şey için çok şahvetli.
Çok şahvet. Yani zorlayınca R'yi de söylersin belki öyle. Ne diyorsun?
Ya şey ya cümlelerde bir tık şey ya.
Zorlayın. Aynen. Aynen.
Cümleden bir tık şey oluyor.
Otomatikte gidiyor değil mi? Manuelde oluyor.
Aynen.
<laughs> Araba manuelde çalışıyor da.
Cümlede bir tık şey cümleye göre değişiyor da.
What is long? Birkaç yayında da böyle yaptı yani. Normal gibi ya da siyah siyah kırma oluyor. Çok nadir de olsa. Allah Allah. İlginç. Zeri'ye bak ya sen. 0-1-4. Adam nasıl ölmediği belli.
Adam 225 CS yapmış. Helal olsun.
Allah çekmiş içeri base'e. PS atıyor sadece. Ben side'a gidiyorum ya. Bu ne böyle?
Sivile ulti bastın adam geri çıktı.
Ben kesemem.
Ben bottaki wave alıyorum.
Dragon var.
Ultim boşa gitti.
Bap, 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 bap. Ben mi base TP mi yapsam diyeceğim de yok ya. Anlıyorum.
40 saniyede nasıl yapıyor?
İşte oydu.
<laughs>
Benim TP zamanı bükme hilem var. Ben buradan bitiririm oyunu bu arada. Buraya sür istiyorsan oyun bitiyor.
Zaten ben bir de gitmem 30 saniye var ultime hiçbir şey yapamam. Kırmızı yalıp geliyorum 5 saniye.
Shen ultisi var belki bana atabileceği. 5.
20 saniye. Aa Master Yi de bot topta.
Ya buradan biter oyun. Ben kuleye vallahi 500-500 vururum.
Sivin de 2 vursa. Adam E niye kullanmadı?
Sorgulama.